Enes! Bu sana girsin.
Amına koydum, sen çok konuştun.
Salak ya.
Amına senin ağzını sikeyim. Ne bastım geri?
Anne. Attı. Evin içine girdi.
Bilerek ben batırmak.
Kapıyı niye üstüme kapıyorsun gerizekalı?
İlkini öldür ne olsun, ilkini öldür ne olsun.
Gel buraya.
Mama. Mama.
Ya. Tam ortada la amına. Arkadaki şırpıtıya bak nasıl dans ediyor, kıvırıyor gerizekalı. Oha, birisi uçtu amına koyayım.
Ne? Nasıl?
Şu an kim amına koyuyor?
Beni al, beni al, beni al. Ay ben yine tekim.
Bence ne yapamıyorsun?
Tommy'nin evini buldum. Direkt Tommy'yi arıyorum. Tommy'nin evini buldum. Bu kadar.
Ya amına ben ölürüm oğlum. Aa.
Bu arada ben bir arabanın yanında çıktım, arabaya geldim.
Kapat şu kapıyı artık şırfıntı.
Bana doğru gelin. Ben mesela tarif edeyim size.
Ne geldi?
Ben bir çık oyunu.
Oha.
Ne yapıyorsun oğlum?
Elma yiyorum, ister misin?
Olur.
Kaç ağzını bakayım.
Aa.
Hayır yarrağımı soktu.
Senin amına koydum seni.
Geri zekalı yarrağı yedi elma yiyeceğim diye. Git gitsene oğlum, git git.
Siz gitsenize.
Ya Batu!
Siz gidin, görüşürüz.
Ya amına koyayım Batu ya, amına koyayım.
<laughs> Ben gitmeyeceğim oğlum ya.
Pompalıyla vur da bekle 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 bekle. Pompalıyla vur da öyle gidelim.
Sağ ya bin.
Aa geldi bak, geldi geldi geldi.
Oğlum gidin artık, gidin.
Batu amına koyayım. Batu amına koyayım. Orospu çocuğu. Pardon, özür dilerim.
Ya oğlum binin gidin diyorum.
Vursana Samet. Ya Batu'nun amına koyayım. Batu'nun amına koyayım. Batu'nun amına koyayım.
Nereye gidiyorsun? Eşek, mal, mal, mal.
Ya Batu! Senin yüzünden ilkin bana mal diyor. Allah belanı vermesin seni. Geri zekalı deve.
Size geliyorum, size geliyorum, size geliyorum. Size geliyorum. Ananı sikeyim. Bırakayım. Şuraya gitmek.
O main'deki kanka bütün camlar açık. Herhangi bir camdan atlarsın.
Samet adam benim yüzümü yaktı. Samet. Samet adam yakıyor beni. Samet.
Gelin lan, gelin gelin. Gel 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 gel. Amına koydum.
Buradalar. Tuttum.
Çek çek çek.
Hazır ol.
Nereye atıyor lan o?
<laughs>
Çek bebek.
Bir tane daha çektim. Doğu gel.
Neredesin?
Önündeyim.
Çak ona.
<laughs>
Aa Jenny patladı.
Doğu gel gel gel. Burada mısın?
Çak sen ona.
<laughs> Hadi bekle, orospu izlemede koyayım. Flashbang gelir benim aşkımdan. Gelmedi. Oha!
Nasıl geçti?
Yarın var yarın.
Allah korusun.
Ders.
Allah korusun.
Allah korusun.
Oraya
Ne yarram sen beni dörelim mi sandın ha? İt.
Flashbang'i niye attın? Oğlum çıksana.
Ananı sikeyim. Ay git lan.
Oğlum mal mısın?
Lan! Amına koyayım al telefonu al.
Dur Mahmut ne yaptın anlamadım. Keçi nerede? Oo, herkes kör. Bütün herkes kör.
Çok seviliyorum herhalde amına koyayım. Herkes beni çok seviyor.
Mahmut kapıdan geçsene Mahmut. Mahmut.
Al telefon kapalı amına koyayım ya.
Ben de açık.
Sanıyordum kapıyı açtım ki.
Çıkma gel, sakın çıkma. Buldum. Ay in aşağıya Mahmut.
Hassiktir kızın boku çıktı.
Atla aşağıya Mahmut.
Gel. Vurdum. Lan mal!
You poor thing.
Ya konuşsana hala zavallı şey diyor ya. Sen daha zavallısın. Yaşlı bunak geliyorum var yanına sokacağım sana sokacağım.
Adamlar çıktı bize.
Maç Mehmet'e yazar.
Evet, Mehmet amına sikeyim.
Spike B'de düştü.
Tak tak.
Ah be abi.
Şakşuka gameplay.
Mid'den geliyor Mahmut. Heaven'dan çıktı biri.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Heaven heaven. Dikkat et.
Solda sol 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 sol.
Sol.
Ey lan sol. Hadi lan Mahmut.
Lan.
Oradaki köşede köşede, oradaki köşede, evet evet orada orada orada.
Loren öldü ama yok mal mısın Loren'in?
Oha.
Ha.
<laughs> Hala adam olduğunu sanıyor ya.
Ben vuramıyorum.
At Mahmut at. Geldi.
Ultim var moruk.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ultim var. Çözdü kanki.
Line up attım.
Ya kanka.
İşte kompetitif.
Kompetitif mi diyor?
Nesi geliyor?
3, 2, 1.
<laughs> Insta kill amına o geri zekalılar.
Not ready.
Allah'ım.
Ne oldu bana?
Reset off.
Ne oluyor?
Kapı. Kapı.
Last player standing. One enemy remaining.
Üste üste.
Last player standing.
Hadi vur şunu yürü.
Oğlum sussana bir.
Allah.
Ay bu ne böyle? Ay ay ay.
Message sent. My ultimate is ready.
Spike down A.
Burada burada.
One enemy remaining.
Nerede?
Ben de vurdum onda. Ben koşuyor adam yardım.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Oğlum Reis ne kadar kolsuz ya, vuramıyordum.
Oha!
Arkada bak.
Yakın yakın yakın.
Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu ve.
Oradan ona mı atlayacaksın zamını?
Yaptım sikerim.
Aa, geliyorum.